Devam ediyoruz.
Dur.
Ha.
Jack.
Ha evet.
Sana buradan iki kelime edeceğim. Senin elinin ayarını. Senin yapacağın güncellemeye ayrı, koyacağın tuşa ayrı. Bunları aynen verin, sansürsüz verin. Arkadaş. Ya hep söylüyorum ya. If it works,
Çalışıyorsa bozmayın.
Eleme.
don't fix. Ulan çiçek gibi site yapmışsın. elli beş bin tane sosyal medyayı tek başına bitirmişsin bu siteyle.
Çıkamıyoruz içinden çıkamıyoruz şu haliyle.
Dünyanın her yerinde uçmuşsun, kaçmışsın. Ya kardeşim, niye dokunuyorsun like'a mayka falan filan, abuk subuk like'ladık mı belli değil.
Kaç para yapmış olamaz?
Like'a basıyorsun, bir oradan kafa çıkıyor, bir şey çıkıyor. Ne kim like'ladı görebiliyorsun da ya. Bu ne ya? Bu benim hayatımda gördüğüm ee,
En kötü güncelleme.
Bu arada orada şey olacak mı? Mesela kalbe bastığında kalpse sadece kalbe bastıysan onu kalp olarak görecek miyiz?
ne oluyor? Hiçbir şey bilmiyorum abi ben neler. Yani şu anda da buradan arkadaşlar beş altı gündür, yani son bir hafta bu güncelleme geldikten sonra Twitter'da yaptığım hareketlerden beğenme anlamında ben mesul değilim.
Sorumlu değilim.
Yazdığım tweetlerden falan tabii ki mesulüm, onu demiyorum. Ama yani kimi like'lıyorum, kime ne atıyorum, ne mu yapıyorum millete falan hiç bilmiyorum yani şu anda. Hiç bilmiyorum. Jack senin